Hayır, Sprunkiler gitmeyin. Slide Eater orada. Hayır. Evet, drone kamerayla parktayız arkadaşlar. Kameramız çekiyor yukarıdan. Evet, Sprunki orada. Lütfen gitme, yiyecek seni. Ah, yedi, defalarca uyardık seni. Seni yiyecek dedik. Gitme dedik Sprunki. Evet, Slide Eater Sprunki'yi yedi arkadaşlar. Bu Slide Eater çok korkunç ve çok tehlikeli arkadaşlar. Herkes dikkat etsin Slide Eater'a. Evet, kameramız çekmiyor. Kameramıza saldırdı. Kameramızın sinyalini kaybediyoruz. Evet arkadaşlar, parkımıza geldik. Şu kaydıran yediği söyleniyor. Burada Sprunkilerin yaşadığı söyleniyor. Ve şimdi bakacağız kaydırağın içinde burada gerçekten Slide Eater var mı? Varsa var diyeceğiz, yoksa yok diyeceğiz. Size yalan söylemeyeceğiz kesinlikle. Önce şunun içine bakalım. Bu Slide Eater de uyudu. Uyuyor yani arkadaşlar. Bazen burada olmayabiliyor. Bazen sonradan çıkıyor. Şöyle bakalım. Burada arkadaşımız Musab var. Musab da yukarıdan çıkacak. Bir yukarıdan çık bakayım şöyle. Telefonu tut. Yukarısını çeke çeke.
Böyle mi?
Tırman, tırman. Arkadaşlar bu arkadaşımız Tarzan gibi çok iyi tırmanıyor. Düşme, aman dikkat et. Kaydırağa çek. Kaydırağa çek. Var mı orada bir şeyler?
Evet.
Heh, bir bak bakalım, çık. Evet arkadaşlar, çıkıyor.
Tut.
Tamam.
Telefonla.
Evet arkadaşlar, kaydırağın içine bakıyoruz şimdi. Yavaş yavaş kay. Evet, arkadaşımız giriyor ve kaydırağın içine giriyor. Evet arkadaşlar, Sprunkileri gördü herhalde. Sprunkileri burada gördü. Tam şurada gördü Sprunkileri. Şöyle göstereyim. Evet, Sprunkileri siz de gördünüz. Bakın hepsi burada. Musab kaç.
Evet, slide eater var burada, kaçıyoruz arkadaşlar. Çok korkunç buralar, bir daha bu parka gelmeyeceğiz.